Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Mustafa beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta araba yapacağım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi anahtarı şu anda elimde. Piston buraya piston koyduğunuz anda gidiyor. Şunu kırabilir miyim? Ay. Bunu nasıl yap- yapabiliriz göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar çakmayı yanlışlıkla ben aldım. İşte bunu uçak da yapabilirsiniz bu arada. Malzemelerimiz: gözlemci, yapışmayan piston, yapışkan piston, ma e, slime. Arkadaşlar ilk önce üç tane bundan koyuyoruz. Siz bunu uçakla yapabilirsiniz. Bunu bayağı yaparak. Yani slime bloklardan dikeceğiz. Arkadaşlar sonra ben ne yapmışım? Şuraya şöyle bir şey koymuşum. Sonra şöyle şöyle şunu kırmışım. Şöyle bakacak herhalde. Bakayım onda da öyle mi bakıyor? Evet arkadaşlar, bunda da böyle bakıyor. Bunu sonra şöyle başlar. Sonracıma bunu ineceğim aşağı. Birazcık da ezberledim. Dur bakayım. İlk önce şunu koyacağız. Arkadaşlar odaklandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir kıpırdama oldu. Sonra e, böyle şu yukarıdaki bu böyle. Tamam. Evet. Arkadaşlar sonra şuraya bir tane slime blok. Sonra arkadaşlar bir, iki. Sonracığım arkadaşlar e, ben kolaylık olsun diye böyle yaptım. Sonra sonra buraya bir tık daha ileri alıyoruz. Slime blok için. Aşağı buradan sonra kaç blok eklemişim? üç, bir, iki, üç. Ekledik mi arkadaşlar? Sonracığıma şuradan bir tanecik blok indiriyorum. Ve buraya da herhalde şöyle gözlemci. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor. Öbürünü de çalıştıralım. Arkadaşlar sadece farkları şu yukarıdakine yapışkan piston, altındakine normal klasik piston koyacağız. İkisi de gidiyor. Arkadaşlar şimdi uçağa, uçak yapımına geçelim. Arkadaşlar uçak da yapacağım. Bunun araba ah, hepsi aynı şekilde arkadaşlar. Bir fark yok.
Arkadaşlar sadece uçak birazcık daha zor. Şunu durduralım. Bakacağım çünkü arkadaşlar ben buna. Nereden durduruluyordu? <laughs> Neyse dur şunu kapatacaktık değil mi? İşte kır işte ya. Heh, arkadaşlar piston. Tamam arkadaşlar böyle yapalım. Şuradan iki blok eklemişim. İkinci blok. Arkadaşlar sonra şöyle. Şurada şöyle yapmışım. Şuraya bir tane e, arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar ben kolaylık olsun diye böyle bir şey yaptım. Yapmıştım da. Hatta az önce dedim. Arkadaşlar uçak yapıyorum şimdi. Bu sefer de uçak. Bu sefer ilk önce şu böyle bir çerçeve çek. Arkadaşlar peşinden de bu. Böyle bir tip. Arkadaşlar yukarıdaki şey için çok özür dilerim. Hasta geldi ya. Arkadaşlar yapınca şöyle koyuyoruz. Ben orada ne yapmışım? Bir de burayı koymuşum işte. Bakayım. Buraya üç tane var. bir, iki, üç. Arkadaşlar şöyle mesela. Şöyle. Arkadaşlar burada siz bu ikisini kırabilirsiniz. Neden diye sorarsanız ben işimi kolaylaştırmak için yapmıştım. Arkadaşlar bu da uçuyor. Arkadaşlar durduralım. Böyle. Durdurmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Başlatmak istediğinizde de buraya koyun. Neden olmadı? Şöyle koyacağız. Ha ha arkadaşlar ben şu slime videoyu da kırmışım. Böyle. Şöyle bir ters koyduk da. Arkadaşlar ters koyduk. Şöyle. Arkadaşlar böyle yapmaya çalışırsınız de yani. Niye gitmiyor bu şimdi? Ha, gidiyor. Ama arkadaşlar bayağı yavaş. Sonra isterseniz buna böyle kanat falan ekleyebilirsiniz.
Ben ekleyeyim hazır siz de izlemezsiniz. Umarım arkadaşlar ben sıkılmayın diye güzel bir şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar, uğraşmak çok istemedim. O yüzden e, arkadaşlar inşallah sizde çalışır. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, kanalıma e, abone değilseniz abone olun. Görüşürüz. Bay bay.